Le viol comme arme de guerre, les femmes de la région de Kivu en République démocratique du Congo savent ce que cela signifie.
Bir savaş silahı olarak tecavüz. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin Kivu bölgesinde yaşayan kadınlar bu metaforun ne anlama geldiğini çok iyi biliyor.
Masika y a survécu et elle donne tout pour aider ses semblables à surmonter les atrocités dont elle continue à faire l'objet.
Bu hafta sıradışı bir kadının, Masika'nın hayat hikayesini keşfediyoruz.
Découvrez cette semaine une femme exceptionnelle.
Burada manyok bitkisi bolca yetişiyor.
Ici, on a beaucoup de manioc. Il y a les parties qu'on peut vendre et les parties qu'on peut distribuer aux femmes.
Bir kısmını satıyoruz, kalan kısmını da çocuklarıyla birlikte yaşamaya devam edebilmeleri için kadınlara veriyoruz.
Ils continuent à vivre avec leurs enfants.
Bu kadınların hepsi aileleri tarafından reddedilen tecavüz kurbanları. Masika'nın Güney Kivu'nun Minova şehrinde bulunan sığınma evine gelebilmek için onlarca kilometre yürüdüler. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde savaşın bitmesinin üzerinden yıllar geçse de Kivu bölgesinde Ruandalı, Kongolu, Burundili ve hatta Ugandalı askeri güçler bugün hala halkı terörize etmeye devam ediyor.
Cette femme répond au nom de Joséphine.
Bu kadının adı Josephine, hasta ve tecavüz kurbanı.
Elle est malade, elle a été violée. Puis le docteur est en train de me dire que comme elle rechute souvent, il faut qu'elle rentre à la maison.
Doktoru bana hastalığı sürekli tekrarlandığından yapabileceğimiz bir şey yok dedi. Bu yüzden eve dönmesi gerektiğini söylüyorlar.
Elle ne peut pas guérir.
Minova Devlet Hastanesi'nde herkes Masika'yı tanıyor. Çünkü Josephine gibi milis askerleri tarafından aylarca alıkoyulduktan, işkence ve tecavüze maruz kaldıktan sonra AIDS'e yakalanan kadınların tedavi masraflarını Masika karşılıyor.
On travaille ensemble.
Masika, işkencecilerden kurtulmayı başaran ancak birkaç günlük ömrü kalan bu kadını başında bulunduğu Apdud sığınma evine, başka bir deyişle kendi evine götürüyor. Apdud, aileleri tarafından dışlanan tecavüz kurbanlarının barındığı bir sığınma evi. Burada kadınların yanı sıra Masika'nın evlat edindiği savaş mağduru 34 çocuk bulunuyor.
Nilimkutanaka mamaiti zinalala vidudu vishakula macho, kisha mtoto angali na bania kuliziba maki hawezi jua tena sura ya mama.
Annesi köydeki cesetlerden biriydi. Kuşlar gözlerini oymuştu. Bu bebeği annesinin memesine yapışmış halde buldum, sonra da buraya getirdim.
Masika 12 yıldır umudun bile yasak olduğu insanlara bir gelecek verebilmek için savaşıyor. Bu yola 1998'de milis askerleri gözlerinin önünde kocasını öldürüp kızlarına tecavüz ettikten sonra baş koymuş.
Na mie walikuwa wananikalisha uchi wa nyama, walitia arme hapa na ingine hapa.
Beni şakaklarıma iki silah dayalı halde çırılçıplak oturttular.
Sasa mimi nataka lalamika, Napitisha kisu na hii kisu kote, niko na macicatrices mwili yote.
Bağırdığımda yüzümü ve vücudumu bıçaklıyorlardı. Vücudumun her yerinde bana miras bıraktıkları izler var.
Moya akaniambia ushakula
İçlerinden biri bana daha önce hiç bazukanın tadına bakıp bakmadığımı sordu.
bazoka? Nikasema ndio, nikawazia ni bazoka ya bombo.
Evet, tadını biliyorum dedim. Bazuka şekerinden bahsettiğini sanmıştım.
Kamata ile buchi ya bwanangu, kaanza katakata upande upande, wakaanza kukulisha hayo, na niko na meza mpaka saa nilimaliza kukula buchi ya wanangu.
Bunun üzerine ölmüş eşimin cinsel organını kesip küçük parçalar halinde doğradı ve beni onları yemeye zorladı. Odanın her tarafına eşimin kanı yayılmıştı.
Pamoya damu ishala mshambre,
Bana ondan arta kalan parçaları bir araya toplamamı ve üzerine yatmamı söylediler.
nikaikusanya, wakaniambia nilale yulu ile minofu ya wanangu,
Dedikleri gibi yaptım.
nikalala
Sonra bana eşimin ölü bedeninin üstünde tecavüz etmeye başladılar.
na wakaanza nibakia juu ile minofu ya wanangu.
Masika'nın bizimle paylaştıkları buzdağının görünen kısmı. Onun tüm isteği Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde kadınların yaşadıklarının herkes tarafından bilinmesi. Masika sığınma evinde her gün kendi hikayesine benzer hikayeler dinliyor.
Sasa mimi napanda kule mkuvilima,
Bazen zor durumdaki kadınlara yardım etmek için dağlara çıkmam gerekiyor.
mimi nakuwa tena victime, wananibaka, wananipiga juu ya mimi mama.
Dağlarda silahlı gruplarla karşılaştığımda bana tekrar tekrar tecavüz ediyorlar.
Makitangu pale nishakuwa violée mara ine.
Bu 4 oluyor. Son seferinde ölmek için kendimi zehirlemek istedim.
Turu ya mwisho nitajipatia sumu.
Masika bugün dimdik ayakta. Kurduğu sığınma evinin 200'ün üzerinde üyesi var. Ancak bu güçlü görünüşün arkasında geçirdiği travma ve tıbbi operasyonlarla perişan olmuş bir beden var. Başlarına gelen bu felaketlerden ülkede baş gösteren cezasızlık olgusunu da sorumlu tutuyor.
Gouvernement nayo haipane punition kwa wale ba agresseur.
Hükümet bu saldırganları cezalandırmıyor.
Unakia kutana ulimfungisha we leo, we conseiller unaweza fanya sa vile activiste, unaweza fanya nguvu yote agresseur akamatike aende mprison, anakuonesha ma vitabu ya loi, we iko condamné 25 ans, 15 ans, mais utamwona mu 2 jours iko natembea, anaanza sasa kukania we activiste.
İnsan hakları savunucuları olarak onları adaletin eline teslim etmek ve hapse attırabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Kanunlara göre 15 yıl, 25 yıl hapis yatmaları gerekir ama bir bakıyorsun 2 gün sonra serbest kalmışlar. Bu durumda tabii tehdit edilen, tehlike altında olan biz aktivistler oluyoruz.
Elle est en train de transmettre le message pour vous.
Size bir mesajı var.
Allez combattre, allez dire au gouvernement que les autres femmes sont dans la brousse et elle sait que demain elle va mourir, mais que les autres femmes continuent à vivre.
Gidin ve savaşın. Hükümete deyin ki yardıma ihtiyacı olan birçok kadın var. Yarın bir gün öleceğini biliyor ama diğer kadınların yaşamaya devam etmesi gerek.
Masika'nın aktivist hareketleri hayati risk taşımaya devam ediyor. Silahlı gruplar yaptıklarını ifşa ettiği için her yerde onu arıyorlar.
Mina hapa niko sana nishakufa zamani, maki mimi kufa yangu hainiambiaki hata kitu, na siogope mtu na siogope kufa.
Artık hiçbir şeyden korkum yok. Zaten her an tehlike içindeyim. Kendimi uzun zaman önce ölmüş gibi hissediyorum. Ölmek benim için sorun değil. Kimseden korkum yok.
Hata mtu akuwe na bunduki kama ni sensibilisation, kama ni kumwambia namwambia tu na njo naona maisha yangu ndakufaka tu, wataniuaka tu juu ya kutetea wamama na haki ya binadamu.
Beni öldürmek isteyen eli silahlı adamları gidip görmeye devam edeceğim. Beni öldüreceklerini söyleseler de. Onları daha duyarlı hale getirmek için gidip onlarla konuşmam gerekiyorsa gider konuşurum.
Women and War programının bir sonraki bölümünde tıpkı Masika gibi kadın hakları için savaşan Noella'yı tanıyacağız.